Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler, Türkiye'nin seksen bir ilini gezmeye, gezerken bilgilendirmeye, bilgilendirirken de sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya kaldığı yerden devam ediyor. Yanımda gıda alanında börekçilik sektöründe faaliyetlerini gösteren iki kardeş Mazlum Bey ve Doğan Bey var. Burada konuşacağız böreklerimizi, kaç tane menümüz var, en çok tercih edilen menümüz hangisi gibi sorularımızın cevaplarını Mazlum Bey ve Doğan Bey'den alacağız. Ama önce kendisini, kendilerini kısaca bir tanımak istiyoruz. Hoş geldiniz programımıza Mazlum Bey. Sizden başlayalım. Öncelikle nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkürler. Öncelikle hoş geldiniz Star T V grubu olarak.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Ee, ben Hakkari Yüksekova ilçesinde yaşıyorum. Doğma büyüme burası. Üniversite okudum e, İstanbul'da. Sonra kardeşimle beraber bu sektöre atandık. Yani bu sektörü yapmaya başladık. Köy Sarıyer Börekçisi olarak buradayız.
Doğan Bey, siz de hoş geldiniz programımıza. Öncelikle nasılsınız sizler de?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Size hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Biz de çok iyiyiz. Siz de kısaca bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, Doğan ben, Hakkari Yüksekova, e, doğma büyüme buralıyım. Ee, bu sektöre İstanbul'da başladım. altı yedi sene bir eğitimim var, yani ustalığım var. Ee, İstanbul'un tadını Yüksekova'ya getirdik işte.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bu tatları biraz konuşalım şimdi Mazlum Bey. Bu tatları nasıl yapıyoruz? İşin mutfak kısmında biz de yer alıyor muyuz? Nasıl çıkıyor bu lezzetler?
Şu şekilde genellikle bir gün içerisinde ürünlerimizi çıkartıyoruz. İmalatta. İmalatta kardeşim kendisi ilgileniyor. Ustalığı var. Poğaça, börek, kır pidesi, Kürt böreği, Kürt böreği diye de, diye de geçiyor bunun ismi. Kul böreğimiz genelde kıyma patates peynirli oluyor. Poğaçalarımız da aynı şekilde sade kıyma patates peynir. Kır pidesi de sade, e, peynirli, kıymalı patatesi çeşitlerimiz oluyor. Genelde mutfakta şu şekilde, mutfakta genelde birkaç işlemden geçiyor. Öncelikle hamur dinlendirme oluyor, sonra hamuru dövme oluyor, sonra açması oluyor. Yani bu sektörde hamur işi biraz sıkıntılı bir iş, yani zor.
Peki, e, tüm bunları yaparken bizim almış olduğumuz önlemlerimiz nelerdir? Yani bir yandan da gıdaya değindiğimiz için çünkü hani sağlık açısından da hijyende nelere dikkat ediyoruz aslında?
Genelde imalathanelerde çalıştırdığımız elemanlarımız hepsi halk eğitim, hijyenik sertifikasına sahip olan kişileri tercih ediyoruz. O yüzden de bonemiz, eldivenimiz, ondan sonra sıcak suyla ilk önce yıkanma, dezenfektan, sonra steril bir şekilde steril elbiselerle imalathaneye giriyoruz.
Peki Doğan Bey, sizi rakiplerinizden ayıran farklarınız nelerdir? Sizi neden tercih edelim?
Bizi rakiplerimizden ayıran şey, tek şey e, kalite. Kaliteli, kaliteli malzeme. Bir de el, yani el şey de oluyor. E, tüm ustalar aynı ama el e, biraz farklı oluyor. Herkesin eli biraz daha farklı.
Lezzeti farklı oluyor.
Biz bugün Şehirden Haberler ekibi olarak Köşk Sarıyer Börekçisi'ni ziyaret ettik diyoruz. Lezzetlerimizi konuştuk, tatlarımızı konuştuk. İşletmemiz ne kadardır faaliyet gösteriyor? Tüm bunları konuştuk ve sizlere bunları sunduk. Ve siz değerli izleyicilerimiz, bugün yeni bölüm programımızın sonuna geldik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşça kalın.